Covid on dokuz salgını sonrası askerler için yeni bir önlem alınması bekleniyor. Milli Savunma Bakanlığı'nın askerlerin terhis ve celp işlemlerine ilişkin bir çalışma yaptığı öğrenildi. Buna göre bir süreliğine terhis işlemleri durdurulacak, celp dönemi gelenler askere alınmayacak. Askerliğini bedelli olarak yapacak olanlar da bu çalışmadan etkilenecek. Bedelli askerlerin kışlalara gitmek yerine uzaktan eğitimle askerlik hizmeti yapmaları üzerinde çalışılıyor. Kararlar Cumhurbaşkanı'nın onayının ardından hayata geçirilecek. Türkiye'de en son terhis bir Nisan'da yapıldı. En son celp ise on dokuz Mart'ta oldu. Terhiste altmış bin asker kışlalardan ayrılırken altmış bini ise celple kışlalara geldi. Askerler terhis işleminden on dört gün önce karantinaya alınıyor. Celple gelenler de göreve başlamadan on dört gün bekletiliyor. Bakanlığın yeni çalışmadaki amacının da kışlalardaki bu hareketliliği en aza indirmek olduğu belirtiliyor. Öte yandan güvenlik kaynaklarından edinilen bilgilere göre Irak ve Suriye'de görev yapan askerlerimizde Covid on dokuza rastlanmadı. Sınır ötesinde görev yapan birliklerde salgına karşı sıkı önlemler alındığı belirtildi. Bu çerçevede Pençe, Barış Pınarı, Fırat Kalkanı, Zeytin Dalı harekat bölgelerinde ve İdlib'deki askerler için sıkı önlemler uygulanıyor. Bu harekat alanlarına giriş çıkışların çok sıkı kontrol altında tutulduğu da ifade ediliyor.